Araç kiralamada yeni dönem başladı. Trafik idari para cezası karar tutanaklarının düzenlenmesinde, tahsilinde ve takibinde uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmelikte yapılan değişiklik Resmi Gazete'de yayımlandı. Yeni yönetmeliğe göre kiralık araçlarda trafik kural ve ihlalleri üzerine ruhsat sahibine gelen ceza tutanakları artık doğrudan aracı kiralayanlara gönderilecek. Kararı yerinde bulan araç kiralama firmalarının yetkileri plakalara gelen birçok cezayı tahsil edemediklerini, artık başkalarına yazılan cezaları ödemek zorunda kalmayacaklarını bildirdi. Eski sistemde trafik cezaları doğrudan firmalara gidiyor ve firmalarda araç başına yıllık 20 bin liraya varan trafik cezası ödemek zorunda kalıyordu. Çünkü bu cezaların çoğunluğu tahsil edilemiyordu. Bu sebeple de adli süreç başlatılıyordu ve icraya kadar gidiyordu. Hal böyle olunca da araç kiralama firmaları çok fazla zarar görüyordu. Ankara Ticaret Odası'nın girişimleriyle araç kiralamada artık yeni bir düzen oluşturuldu. Bu sayede firma sahipleri ceza ödemekten kurtulmuş oldu. Yeni sistemle birlikte trafik cezaları sürücünün TC kimlik numarası üzerinden cezayı yiyen kişiye aktarılacak. Ceza tutanakları cezayı yiyen sürücülerin adreslerine tebliğ edilecek. 2021'de uygulanacak bazı cezalarsa şu şekilde: emniyet kemeri takmamak, park ve duraklama yasağına uymamak, dönüş ve geçiş kurallarına uymamak, araçtan çöp atmak, kurallara uymayan yayalar ve yüksek sesle müzik dinlemenin cezası 144 lira, seyir halinde cep telefonuyla konuşma, şerit ihlali yapmak 314 lira, ruhsatı yanında bulundurmamak ve plakayı nizami olarak takmamak 122 lira, uyuşturucu madde kullanmak 6909 lira, engelliye ayrılan alana park etmek 288 lira, ehliyetsiz araç kullanmak 2698 lira, çakar takmak, alkollü araç kullanmak ve hız sınırının %50'sini aşmak 1339 lira. Yaya geçitlerinde önceliği yayaya vermemek 652 lira ve drift yapmak 6700 lira olarak cezalandırılacak.